Bolu'daki yangın gerçekten çok acıydı. Orada hayatlarını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah rahmet etsin. Milletimizin canı sağ olsun. İçimiz tabii ki buruk. Herkese buradan başsağlığı diliyorum. Sizlere de ekranları başında bizi izleyenlere selamlar, saygılar sunuyorum. Evet, bugün de programımızın değerli konukları var. Ankara'dan gelen Aşık Hüseyin Kıvanç, hoş geldiniz.
Eyvallah hocam, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hakikaten
Mikrofon biraz yakın alabilirsin.
Bu yangın hepimizi üzdü. Orada vefat eden bütün arkadaşlara, dostlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara da acil şifa diliyoruz. Söyleyecek elimizden bir şey gelmez. Yapacağımız bu kadar.
Evet. Evet, diğer bir konuğumuz şair Mustafa Narin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, var olun. Çok güzel dile getirdiniz. Aynı şekilde Bolu'da canlarını kaybedenlerin kalanlarına başsağlığı diliyorum. Rabbim bu tür acıları bir daha göstermesin. Bütün ulusumuzun başı sağ olsun.
Teşekkürler, sağ olun, var olun. Evet, diğer bir konuğumuz Ozan Sergülen Karabağ. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim değerli ustadım. Önce Bolu'daki faciadan dolayı gerçekten Türk halkının başı sağ olsun. Büyük bir acı, yaşanmayacak, görülmeyecek bir acı. Bundan dolayı tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun. Sana gelince kültürümüzü bitmek üzereyken devam ettirdiğinden dolayı sana gerçekten teşekkür ederim, minnettarım. İnşallah Rabbim devamını getirtir. Hayırlı programlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.